Çiçeksepeti nokta com'a toplu ürün yükleme işlemi nasıl yapılır? Öncelikle Dodo panelimizde ana menüde bulunan pazar yerine, buradan da ürün gönderimlerine geliyoruz. Burada sağ tarafta bulunan yeni ürün gönderimi butonuna tıklayarak çiçek sepetini, mağazamızı buradan seçerek ileri diyoruz. Burada çiçek sepeti mağaza adınızı yazıyorsunuz. Zamanlama hiçbir zaman olarak kalsın şimdilik. Buradan göndermek istediğiniz ürünün kategorilerini tek tek veya tümünü seç yaparak seçiyoruz. Pasif ürünler gönderilsin mi diyor. Evet veya hayır'ı seçebilirsiniz. Yine ürün kaynağını seçebilirsiniz tek tek veya toplu bir şekilde. Marka seçebilirsiniz. Burada stokta olmayan ürünler gönderilsin mi diyor. Hayır, gönderilmesin diyorum. Önemli olan kısım teslimat tipi kargo ile gönderim. Teslimat aralığı da aynı gün olarak seçtikten sonra ürünlere rastgele barkod ataya evet veya hayır diyebilirsiniz. Bunu neye göre söylüyorsunuz? Sitenizde ürünlerinizin barkodları yok ise buradan ürünlere rastgele barkod atayı evet seçebilirsiniz. Ama var olan bir barkodları varsa rastgele barkod ata diyemezsiniz. Bunu hayır seçmeniz gerekmektedir. Bu ürünleri pazar yerlerine göndermeden önce dikkat etmeniz gereken iki farklı nokta var. Birincisi, özellik ve varyant eşleştirmelerinin eksiksiz olarak tamamlanması gerekmektedir. Bunu nereden yapıyoruz? Ürün eşleştirmeleri kategorimizden bunu tamamlayabilirsiniz. Bunu eksiksiz bir biçimde yapmanız gerekmektedir çiçek sepeti için. İkincisi de zamanlama kısmı. Zamanlama kısmını hiçbir zaman seçerseniz ürünleriniz pazar yerine bir kere gönderilecek. Günde bir, haftada bir veya ayda bir gönderirseniz seçtiğiniz zaman aralığında gönderimler güncellenerek tekrar gönderilecektir. Bu şekilde yeni eklediğiniz ürünler bu güncellemelerle pazar yerlerine gönderilecektir. Bu şekilde işaretleyebilirsiniz. Ben şimdilik hiçbir zaman diyorum. Kaydet diyorum. Burada kaydettikten sonra işlemi başlat demeniz pazar yeri gönderimlerini başlatacaktır.